Turgut Erat, şu anda Eminönü'nde Mısır Çarşısı'ndayız ve burada hareketlilik hala devam ediyor. Sizlerin de bildiği gibi yarın bayram, Ramazan bayramı, yani diğer bir adıyla şeker bayramı ve bu yüzden de şekere, lokuma, çikolataya ilgi yoğun sizlerin de bildiği kadarıyla. Burada biz de Eminönü'nde Mısır Çarşısı'nda bir yoklama yapalım dedik. Bakalım vatandaş hala eskilerde olduğu gibi yine bayram öncesi hazırlığına devam ediyor mu diye. Öncelikle hemen burada şeker fiyatlarını sormak ve vatandaşa bu konuda bilgi aktarmak istiyoruz. Merhabalar, şeker fiyatları konusunda bilgi alacaktık biz ama öncelikle sizce nasıl, ilgi var mı şekerlere?
Merhaba, hoş geldiniz. Hayır, yok. Yok. Yok, hiçbir şekilde. İşlerin sürekliliği yok. Daha önceki senelere bakarsan şu andaki şeker satışı geçen senenin yarısı.
Peki bunun nedenini neye bağlıyorsunuz?
Ekonomik zorluklar bir, ikincisi bir de Ramazan artık tatil aylarına geldiği için büyük şehirler boşalıyor. Herkes tatile gidiyor. Bunun da etkisi var. Yani Temmuz-Ağustos ayı ben ikinci defa yaşıyorum yazı bu meslekte, şeker çikolata işinde. Aynı bu şekilde, değişen bir şey olmaz. Yani sıcakların da etkisi var. Tabii ki ne kadar da bayram olursa olsun tatil ayı olduğu için bunun da etkisi var işlerin düşüşünde. Ama genelde bir iş düşüşü var zaten.
Peki biz özellikle hem vatandaş için hem de bizler için bir soralım. Şekerin fiyatı ne kadar, kilosu ne kadar? Özellikle büyüklerini ziyaret etmek isteyen vatandaş şekerini alıp ziyarete gidiyor.
10 lirayla 15 lira arası. İyi bir şekerin fiyatı 10 lirayla başlar, 15 lira gibidir. 10 lira 15 lira arasıdır.
Peki özellikle sormak istiyorum. Şöyle kutu çikolatayı almak isteyen vatandaş, özel büyüklerini ziyaret etmek isteyen vatandaşa ne kadara mal olur?
7,5 liraya mal olur. Bu 7,5 liraya mal olur.
Yani aslında çok da pahalı değil.
Değil. Abi, tabii bu içindeki adedine, gramına ve malın kalitesine bağlı. 35 liraya da var. 25 liraya da var. 20 liraya da var. Bu içindeki çikolatanın hem kalitesiyle hem de gramajıyla ilgili olan bir şey.
Peki özellikle bu tarafta da lokumlar var. Ben kameraman arkadaşım Kadir Demir'den rica ediyorum.
Lokumlar ve drajeler var, evet.
Özellikle lokumların fiyatlarını öğrenebilir miyiz?
Duble lokumlar, güllü, sade ve meyveli lokumlar, kaymaklı lokumlar hepsinin fiyatı üst üste 10 lira.
Peki ilgi var mı?
Var, lokuma ilgi var. Lokum devamlı 12 ay satılır. Şeker gibi değildir.
Peki özellikle şunu da merak ediyoruz bizler. Turistlerin ilgisi nasıl? Yani bayram öncesi onlar da şeker alıyorlar mı? Ya da lokum tercih ediyorlar mı?
Yok, onlar devamlı lokumu tercih ederler. Lokumu tercih eder. Yalnız Kuzey Afrika ülkelerinden Libyalı, Tunuslu, Faslı, Cezayirler var. Onlar ilgi gösteriyorlar. Şekere ve çikolataya ilgi gösteriyorlar. Özellikle çikolataya, drajelere ve çikolataya ilgi gösteriyorlar.
Peki satışlardan ne kadar memnunsunuz? Son kez bir soralım.
Yani beklediğimiz düzeyde değil, hiçbir şekilde değil.
Yarın da devam eder mi satışlar?
Yarın artık perakende de olur. Yani Eminönü'nde pek olmaz da daha ziyade semtlerde genele yayılır iş.
Evet.
Bayramın ikinci günü akşamına kadar da devam eder. Üçüncü günü kalmaz.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Şimdi hemen yan tarafta bulunan baklavalar bölümüne gideceğiz ki bu bölümde gerçekten çok güzel bir bölüm. Herkesin rahatlıkla yiyebileceği ve seveceği bir tatlı çeşitlerimiz hemen burada bulunuyor. Hemen biz bunlarla ilgili de konuşmak istiyoruz. Tatlıya ilgi nasıl, özellikle baklavaya?
Hoş geldiniz. Baklavalarımız güzel. Fıstıklı baklavamız var, cevizli baklavamız var. Kaymaklı şöbiyetimiz var. Tulumba tatlımız var. Ayrıca diğer tatlı çeşitlerimiz hepsi mevcut. Arefe günü bildiğiniz gibi yoğun geçiyor bizim için. Bayağı. Bugün 120'ye yakın bir tepsi siparişimiz vardı. Onları verdik. Biraz da kendimiz satmak için getirmiştik. Onları da sattık. Hamdolsun. Az bir kaldı. Onları da bitirsek gideceğiz yani.
Peki özellikle vatandaş fiyatlar konusunda ne düşünüyor?
Fiyatlardan şikayetçi değiller. Sadece sıcaklardan şikayetçiler. Şu an için bizim fiyatlarımız uygun yani. 26 lira fıstıklı baklava. Cevizli baklavanın kilosu da 20 lira. Kadayıf çeşitleri yine aynı 26 lira. Tulumba tatlısı var uygun bir şekilde 7 lira kilosu. Ama genellikle baklava tercih ediliyor. Çünkü bayramda 3-4 gün evde tatlı yenileceği için 3-4 gün dayanması için baklava daha çok tercih ediliyor. Tulumba 1-2 gün içerisinde yumuşuyor. Ondan
Ben özellikle şunu merak ediyorum. Sizlerin de bildiği gibi bayram yaza denk geldi ve bu nedenle sıcaklar nedeniyle baklava acaba çok tercih ediliyor mu edilmiyor mu? Bu konu hakkında bir...
Şimdi Türk halkının örfünde olan bir şey olduğu için bu tatlı kültürü ya vazgeçilmiyor. Yani bu tür tatlılar olmasa bile yine evde hafif tatlılar tercih ediliyor. Aileler o şekilde tatlıdan vazgeçemiyorlar. Ama evde yapamayanlar yine hazır bir şekilde bildikleri yerlerden tedarik edebiliyorlar tatlılarını.
Peki en çok hangi tatlı tercih ediliyor?
Özel baklavamız var, ufak dilimli. Böyle porsiyonda 3 tane konulduğu zaman rahat bir şekilde yenilecek şekilde. Genelde o baklavamız tercih ediliyor. Ufak dilimli ve sarılarak yapıldığı için içinde fıstık var. Ve klasik fıstıklı baklavamız var. Aynı zamanda cevizli ev baklavamız var. Onlar tercih ediliyor. Genelde üçü ön sırada.
Çok teşekkürler efendim. İyi bayramlar. Hemen yine buradan vatandaşlara yine sormak istiyoruz. Çünkü onlar bakalım bayrama hazırlıklı mı? Bayram konusunda ne düşünüyor? Hemen sormak istiyoruz bizler. Şöyle bir soralım. Bayram öncesi hazırlık yaptınız mı?
I'm a tourist. <laughs> I'm not from.
Sizleri de gördüğü gibi turistler rastladık. Çünkü sizlerin de bildiği gibi burası Mısır Çarşısı ve onlar da yine Mısır Çarşısı'ndan alışveriş yapmak istiyorlar. Burada gördüğünüz gibi aslında yoğunluk var ve bayram öncesi alışverişler devam ediyor. Sizlerin de bildiği gibi şeker bayramı, şekerlere, lokumlara ilgi artacak. Ancak biz vatandaşa şöyle bir uyarıda da bulunmak istiyoruz aslında. Bu bayramda şeker çok fazla tercih edileceği için özellikle sağlık açısından dikkat etmelerini ve şekeri, çikolatayı çok fazla tüketmemelerini tavsiye edebiliriz. Şimdilik buradan aktaracaklarımız bu kadar. Biz şimdiden herkesin bayramını kutluyoruz. Sözü tekrar size bırakıyorum Turgut Arat.